Kalecinin temel tekniği. Savunmaya yönelik defansif özellikler, hücuma yönelik ofansif özellikler. Savunmaya yönelik teknik özellikler. Başlama pozisyonu, top tutma ve plonjon teknikleri, top çelme ve yumruklama teknikleri. Hücuma yönelik ofansif özellikler, topu elle oyuna sokma teknikleri, topu ayakla oyuna sokma teknikleri. Savunmaya yönelik teknik özellikler. Başlama pozisyonu. Kalecinin savunmaya yönelik temel duruşudur. Savunma tekniklerinin hepsine bu pozisyondan geçilir. Kullanılmasındaki amaç savunma tekniklerinin uygulanmasını kolaylaştırmak. Başlama pozisyonunda vücut ağırlık merkezi öndedir. Dizler hafif bükülü, kollar müdahaleye hazır durumdadır. Vücut ağırlığının önde hissedilmesi müdahalenin hızlı ve kolay yapılmasını sağlar. Top tutma ve plonjon teknikleri. Yerden gelen toplar. Yerden gelen topları diz bükmeden tutma. Bacaklar arasından top geçmeyecek kadar açık olmalıdır. Kollar birbirine yakın, aşağıya uzatılırken avuç içleri topa dönüktür ve ellerin parmak uçları yere temas eder. Ellere temasıyla birlikte top göğüse çekilirken dirsekler topun kolların arasından düşmesini önleyecek kadar birbirine yakındır. Top göğüsteyken vücut hafif öne eğiktir, eller topun arkasında ve yan yanadır. Yerden gelen topları diz bükerek tutma. Maç esnasında kaleye atılan sert şutlar kalecinin üzerine veya yakınına gelir. Böyle durumlarda yere yatmadan topu tutmak için diz bükerek tutma tekniğinden yararlanılır. Şutun kaleye dengesiz geldiği de olur. Bu riski ortadan kaldırmak için kaleci topu göğüse çekerken aynı zamanda öne ve topun üzerine kapanarak daha güvenli bir şekilde blokajı tamamlamış olur.
Başlama pozisyonu konumundadır. Topun geliş pozisyonuna göre kaleci yana bir adım atarak dizlerini büker. Geride kalan diz adım atılan ayağın topuğuna yaklaştırılır. Kollar birbirine yakın ve avuç içleri topa dönük vaziyette eller yere uzatılır. Parmak uçları yere temas eder. Vücut ağırlık merkezi öndedir. Topun ellere temasıyla birlikte dirsekler fazla açılmadan top göğse çekilir.
Quaresma top istiyor ceza alanı içi. Quaresma sıyrıldı. Quaresma! Kaleci Volkandemirel.
Orta seviyede gelen toplar. Başlama pozisyonu konumunda olmalı. Bacaklar omuz hizası genişliğinde açık, dizler hafif bükülü, vücut ağırlığı öndedir. Kollar birbirine yakın, avuç içi yukarıya dönük şekilde topa doğru uzatılır. Ellerle temasıyla şiddeti azalan top göğse doğru çekilir. Bloke edildiğinde eller topun arkasında ve yan yanadır.
Hemen kullandı Fenerbahçe. Gökhan. Selçuk karşıladı. Topun gelişine vuruş. Emre Belözoğlu'ndan.
Baş hizasına gelen toplar. Başlama pozisyonu konumunda olmalı. Gelen topun karşısında olmak en doğru duruş yeridir. Avuç içi topa dönük, baş parmaklar temas halindedir. Ellere temasıyla şiddeti düşürülen top göğse çekilmelidir. Yakın çevresine gelen baş hizası toplarda kaleci adımlayarak topun karşısına geçer ve blokajı tamamlar. Yüksekten gelen toplar. Cepheden gelen yüksek toplar. Başlama pozisyonu konumunda olmalı. Doğru zamanlama için topun rakibin ayağından çıkışını iyi takip etmeli. Topa çıkış seri ve kısa adımlarla olmalı. Topa doğru yükselme tek ayak üzerinden yapılır. Diğer diz bükülür ve rakipten korunmaya yardımcı olur. Kollar vücuda en yakın yerden topa uzatılır. Eller kalecinin göreceği kadar önde olmalıdır. Kaleci topu çıkabileceği en yüksek seviyede almalıdır. Aşağıya inerken kaleci topu göğse çekmelidir. Yandan gelen yüksek toplar. Ceza sahası ön çizgisi ile kale çizgisi arasındaki herhangi bir mesafeden yandan ve yüksekten gelen toplara çıkış ve blokaj tekniğidir. Kaleci başlama pozisyonunda topa odaklanırken rakip oyuncuların konumlarına dikkat etmelidir. Topun rakip oyuncunun ayağından çıkışı iyi takip edilmeli. Topa duruş yönü kale çizgisine 45 derece açı oluşturmalıdır. Topla buluşacağı nokta iyi tespit edilmelidir. Topa ilk çıkış kaleye yakın ayakla çapraz adımla başlar. Kısa ve seri adımlar atılmalı.
Topla buluşma noktasında vücut topun geldiği yöne doğru olmalı. Top tutuluncaya kadar vücut topun karşısında olmalıdır. Kalecinin arkasına gelen toplarda yüksekte topu tuttuktan sonra yere inerken dengesini kaybettiği anlar olabilir. Böyle durumlarda kaleci topla birlikte yere düşer ve topu vücudu ve kollarıyla saklar.
Alex de Souza kaleci çıktı rahat bir şekilde Onur. Umut.
Plonjonla top tutma. Kalecilerin bulunduğu yerin uzağındaki toplara ulaşmak için kullandıkları yatarak top tutma ve çelme tekniklerine plonjon denir. Yerden plonjonla top tutma, kaleye yerden atılan şutları yatarak tutmayı gerektirecek kadar topun uzağa gittiği pozisyonlar vardır. Böyle durumlarda kaleci yerden plonjonla top tutma tekniğini kullanır. Kaleci başlama pozisyonu konumunda topa odaklanmıştır. Topun geliş şiddeti ve uzaklığına göre çapraza doğru adım atar. Vücut ağırlık merkezi önde ve topa yatacağı yöne doğrudur. Çapraza atılan adımın oluşturduğu açıda önce kollar, sonra vücut topa uzanır. Orta seviye plonjonla top tutma. Plonjon öncesinde kaleci topa odaklanmış vaziyette ve başlama pozisyonu konumundadır. Kalecinin plonjonla topa temas ettiği yer, başlama pozisyonundayken bulunduğu yerin daha ilerisinde olmalıdır. Top kalecinin hangi tarafına geliyorsa o yöne yakın ayakla çapraza doğru bir adımla plonjon başlar. Atılan adımın yönünde önce kollar, sonra vücut topa uzanır. Topa yatarak uzanılırken en kısa yol seçilmelidir. Ellerin baş parmakları birbirine yakın W oluşturacak şekildedir. Rakibin müdahale riski varsa kaleci üstteki bacağını bükerek diziyle topun üzerini kapatır. Yüksek plonjonla top tutma. Kaleye atılan şutların yüksek ve köşeye doğru gittiği anlarda ihtiyaç duyulan bir plonjon tekniğidir. Genel olarak kalecinin zorlandığı bir pozisyondur. Yüksek plonjonda topa müdahale anında vücudun yerle teması tamamen yerden kesilir. Plonjon öncesinde topa odaklanmış vaziyette ve başlama pozisyonu konumundadır. Kalecinin plonjonla topa temas ettiği yer, başlama pozisyonundayken bulunduğu yerin daha ilerisinde olmalıdır.
Çapraza adım atılan ayaktan kuvvet alarak plonjon yapılmalıdır. Topa ulaşmak için en kısa yol seçilmelidir. Topun tutulmasıyla birlikte sırasıyla dirsek, ön kol, omuz, kalça ve bacaklar yere düşerse güvenli bir blokaj yapılmış olur. Top çelme ve yumruklama teknikleri. Top çelme. Kalecinin plonjon yapmasına rağmen topu tutamayacağı pozisyonlar vardır. Böyle durumlarda golü önlemek için top çelme tekniği kullanılır. Bu teknikte esas olan topa yön verilmesidir. Topu tokatlama tabirinden de anlaşıldığı gibi kol geriye çekilerek topa şiddet uygulanmaz. Elin en kısa zamanda topun arkasında olması önemlidir. Plonjon tekniği uygulanır, top çelme topu bloke etme şansı kalmayınca kullanılır. Yerden plonjonla top çelme. Kaleci mutlaka başlama pozisyonunda olmalıdır. Plonjon yapacağı tarafa yakın ayakla çapraza doğru adım atılır. Vücut ağırlığı önde ve çapraza atılan adımın yönünde olmalıdır. Eller en yakın seviyeden topa uzatılmalıdır. Topa uzanan kol veya kollar topun şiddetine göre dirençli olacak şekilde gergin olmalıdır. Topu çelmek için kullanılan elin avuç içi ve parmaklar tam olarak topun karşısında olmalıdır. Parmak ve avuç içiyle topa müdahale edilirken bilek yardımıyla topa yön verilmelidir. Kaleci top çelmesi durumunda topu rakibin en az tehlike yaratabileceği yere göndermelidir. Orta seviye plonjonla top çelme. Kaleci mutlaka başlama pozisyonunda olmalıdır. Vücut ağırlığı önde ve çapraza atılan adımın yönünde olmalıdır. Plonjon yapacağı tarafa yakın ayakla çapraza doğru adım atılır. Topun geliş yüksekliğine göre topa en kısa yoldan uzanmak gerekir. Topa iki elle uzanmak en doğrusudur. İki elle çelme imkanı kalmayacak kadar uzağa giden topları tek elle çelmek gerekir. Tek elle çelerken plonjon anında altta kalan kol topa uzatılır. Topa uzanan kol veya kollar topun şiddetine göre dirençli olacak şekilde gergin olmalıdır. Topa iki kol uzatılmışsa birbirine yakın durumda olmalıdır. Top çelme, kaleci için en az tehlike yaratacak yere doğru yapılmalıdır.
Mamadou Niang süratle gidiyor. Karşısında Ferrari var. Mamadou Niang. Niang sokuluyor kaleye. Niang. Niang vuruyor. Kaleci Rüştü.
Yüksek plonjonla top çelme.
Bu tekniği uygularken kaleci başlama pozisyonu konumunda olmalıdır. Topun geliş anında plonjon yapacağı tarafa yakın ayakla çapraza doğru adım atılır. Vücut ağırlığı önde ve çapraza atılan adımın yönünde olmalıdır. Topa uzanırken gittiği yöndeki ayak sıçrama ayağı olarak kullanılmalıdır. Plonjon anında vücudun yerle teması tamamen kesilmiş olmalıdır. Top çelme anında topa müdahale için üstteki kol tercih edilmelidir. İstisnai durumlarda pozisyon gereği alt kolla da topa müdahale edilmektedir. Topu çelmek için kullanılan elin avuç içi ve parmaklar tam olarak topun karşısında olmalıdır. Topa elle şiddetli bir darbe uygulanmaz. Bilek yardımıyla topa yön verilmelidir. Top çelme kaleci için en az tehlike yaratacak yere doğru yapılmalıdır. Topu çeldikten sonra güvenli düşüş de önemlidir.
Köşe vuruşu kullanıldı. Şimdi Emre sol ayağını aldı. Emre onun aşırtma vuruşu yine Rüştü son anda tokatlıyor.
Nihat Kahveci kaleye baktı. Vuruşu son anda müdahale geliyor Özkan Karabulut'tan. Kaleci Özkan müthiş uzanıyor işte. Sağ avucunun içiyle kornere tokatlıyor.
Yani top ağlarla buluşsa sezonun
Yüksek topların yumruklanması. Yüksekten gelen topların tutulması her zaman mümkün olmamaktadır. Bu gibi durumlarda kaleci yumruklama tekniğini kullanıp tehlikeyi uzaklaştırma yolunu tercih eder. Cepheden ve yandan gelen yüksek toplarda yumruklama tekniğinde şunlara dikkat edilmelidir. Cepheden gelen yüksek toplar. Orta sahaya yakın bölgelerden ceza sahası içine yüksek gelen toplarda çift yumrukla top uzaklaştırma tekniğidir. Topa gidiş ve yükseliş cepheden gelen yüksek topları tutma tekniğinde olduğu gibidir. Eller yumruk vaziyette avuç kısımlarında birleştirilir. Yumruklar topa uzatılmadan önce göğüse çekilir. Ön kollar süratle topa uzatılırken kolların gergin vaziyette topa gitmesi sağlanır. İki yumruğun oluşturduğu yüzeyle topun alt kısmına yakın bölgesine vurulur. Topun hem yükseğe hem de ileri gitmesi sağlanır. Çift elle yumruklama genelde topun geldiği yere doğru yapılır. Yandan gelen yüksek topların yumruklanması. Yandan gelen topların tutulmasında kullanılan teknik özellikler topa temas anına kadar aynı uygulanır. Sadece tutmak yerine yumruklanır. Topu uzaklaştırmak tek yumrukla yapılmalıdır. Topa yükselme, kaleye uzak olan bacak üzerinden olmalıdır. Topu yumruklama, sıçrama bacağının çaprazındaki kolla olmalıdır. Yumruklama anında bilek sabit tutulmalıdır. Yumruklama için uzanan kol, omuzla birlikte topa gitmelidir. Top geldiği tarafın tersine uzaklaştırılmalıdır.
Kaleci çıkabildiği en yüksek noktada topu yumruklamalıdır.
Dia ortası. İki oyuncu da bu pozisyonda yerde kaldı.
Hücuma yönelik teknik özellikler. Topu elle oyuna sokma. Yerden. Kaleci topu iki elle göğüs hizasında bloke etmiş durumda olmalıdır. Topu göndereceği hedefe dönerken top elle geriye doğru çekilir. Topu tutan elin çaprazındaki ayakla öne doğru adım atarken dizler de bükülür. Tek elle geriye çekilmiş top süratle ve yerden hedefe atılır. Top elden çıktıktan sonra kol diğer omuza geldiğinde hareket tamamlanmış olur. Baş hizasından. Top hedefe baş hizasından fırlatılır. Top elden çıktığında vücudun ağırlık merkezi önde olmalı, topu tutan elin çaprazındaki ayakla öne adım atılmalı. Topu ayakla oyuna sokma teknikleri. Vole. Kaleci oyuna her zaman elle başlayamaz. Bu gibi durumlarda ilerideki arkadaşına topu gönderirken yere düşürmeden vurma tekniği kullanılır. Buna degaj veya degajman da denir. Düşürme vuruş. Kaleciler topu ayakla oyuna sokmak için daha çok drop kick de denilen bu vuruşu kullanır. Topun çok fazla yükselmeden uzak mesafeye gitmesini sağlayan bir vuruş şeklidir. Kaleciye pas. Oyun içinde kaleciye kullanılan geri paslarda topun kendi takımında kalması önemlidir. Rakip oyuncunun baskısı yoksa kaleci topu kontrol edip arkadaşlarına aktarmalıdır. Kontrolü zor olan pozisyonlarda tehlikeyi uzaklaştırmak daha önemlidir.
Sağ kanatta Mehmet bomboştu. Alex orayı göremedi. Mehmet. Hugo Almeida'da hemen önde baskıyı sürdürüyor. Şimdi Burak.
Kale vuruşu. Kale vuruşu kale sahasının herhangi bir noktasından yapılabilir. Kaleci topu göndermek istediği hedefe baktıktan sonra vuruşunu yapar. Destek ayağın topla aynı hizada ve dizin hafifçe bükülü olmasına dikkat edilir. Topa vuracak olan ayak geriye doğru çekilirken vücut öne doğru eğilir, hedefe doğru vuruş yapılır.
Kalecinin temel taktiği. Kalecinin topun konumuna göre kalesinde ve açı ortay üzerinde pozisyon alabilmesi kale önündeki defansif taktik anlayış olarak kabul ediliyor. Rakip oyuncuyla karşı karşıya kaldığı durumlarda gol olma açısını daraltmak amacıyla öne çıkması bir taktiksel anlayış olarak benimseniyor. Yandan gelen yüksek toplara çıkış zamanına karar verilmesinden topa müdahale edeceği yere doğru zamanlamayla gitmesi de taktiksel bilgi ve beceri gerektiriyor. Kaleci tarafından bloke edilen topun çok çabuk oyuna sokulmasıyla hızlı hücum başlatılabiliyor. Atağa yönelik taktik anlayışı olarak ifade edilen bu durum ofansif bilgiyle mümkün olabiliyor. Kalecinin taktiksel anlayışının bir başka boyutundaysa hücumsal, özellikle de defansif anlamda takımın yönlendirilmesi yer alıyor. Köşe vuruşu, serbest vuruş gibi duran topların rakip tarafından kullanıldığı bölümde kalecinin takım arkadaşlarını doğru konumda pozisyon alabilmeleri için yönlendirmesi takım başarısında önemli bir faktör haline geliyor. Kalecinin oyun anlayışı. 1. Bölge. Kaleci için gol yeme riskinin en fazla olduğu bölge 1. bölgedir. Pozisyonların çok hızlı değişkenlik gösterdiği bu bölgede kalecinin konsantrasyonu %100 olmalıdır. Topu çok iyi takip ederken aynı zamanda rakip oyuncuların ve takım arkadaşlarının konumlarını da kontrol etmelidir. İkinci bölge. Gol olma riskinin birinci bölgeye göre daha az olduğu alandır. Kaleye çok uzak bir bölge olmadığı halde yine de her an gol tehlikesi vardır. Oyun ikinci bölgede oynanırken kaleci kale çizgisinde kalmamalıdır. Uzaktan atılacak bir şutta aşırma gol yemeyeceğine inandığı yere kadar öne çıkmalıdır. Böylece defansın arkasına atılacak toplar için ileri çıkışlarla rakipten önce müdahale şansı olacaktır. Üçüncü bölge. Rakibin direkt vuruşuyla golün neredeyse imkansız olduğu bölgedir. Bu nedenle kalecinin öncelikli görevi kalesini korumak olmamalıdır. Oluşabilecek rakip ataklarına önlem alabilmek için takım arkadaşlarını yönlendirme düşüncesi ilk planda olmalıdır. Topun 3. bölgede olduğu durumda kaleci ceza sahası üzerinden oyunu takip etmelidir. Gol olma açısını daraltma. Defans oyuncularının topa müdahale etme ya da rakibin topa vurmasını engelleme ihtimalinin kalmadığı anlar olur. Artık kaleci ile rakip oyuncu arasında gelişecek pozisyon vardır. Böyle zamanlarda rakip oyuncu şut veya farklı vuruşlarla gol yapma düşüncesindedir. Kaleci içinse tek düşünce topa müdahale ederek golü önlemektir. Topun bulunduğu yerle kale direkleri arasında bir hat vardır. Bu çizgiler birleştirildiğinde bir üçgen meydana gelir. Üçgenin tepe noktası topun olduğu yerdir ve burada bir açı oluşur. Kaleci bu üçgenin kale çizgisi üzerindeki bölümünün hemen önünde ve açı ortay üzerinde pozisyon almalıdır.
Aynı zamanda herhangi bir şekilde aşırma gol yemeyeceği kadar önde olması kaleci için avantajlı olacaktır. Şekil 1'de görüldüğü üzere kalecinin topa müdahale edeceği son noktayla kale direkleri arasında bir mesafe oluşmaktadır. Kırmızı renkle belirtilmiş olan bu bölge gol olma açısını ifade etmektedir. Kalecinin öne çıkarak pozisyon alıp topa müdahale alanını genişletme imkanı vardır. Böylelikle kalenin daha geniş bir alanını koruması mümkün olacaktır. Kalecinin önde pozisyon alması top ve kale direkleri arasında oluşan üçgenin açısını asla daraltmaz. Daralan açı gol olma açısıdır.
İbrahim
İbrahim Toraman orada araya girdi Hugo Almeida. Almeida gole gidiyor. Hugo Almeida karşı karşıya. Vurdu, kaleci Volkan kurtardı. Volkandemirel %100'lük gol fırsatı. Beşiktaş'ın 3. gole çok yaklaştı.
Yay üzerinde pozisyon alma. Top kaleye hangi açıdan olursa olsun kaleci top ve kale direkleri arasında oluşan üçgenin açıortayı üzerinde bulunmak mecburiyetindedir. Gol olma açısının daraltılabilmesi için kale çizgisinin önünde pozisyon almak gerekmektedir. Bunu da dikkate aldığımızda kalenin önünde kale direklerinde son bulan bir yay oluşmaktadır. Yüksek toplara çıkışlar, karşı karşıya pozisyonlarda gol olma açısını daraltmak için ileriye çıkışlar gibi kaleyi terk etmeyi gerektiren durumlar vardır. Bunların dışında kalede pozisyon alarak topa müdahale edilmesi gerektiği her durumda kaleci yay üzerinde ve başlama pozisyonu durumunda hamleye hazır bekliyor olmalıdır. Uzaktan gelen kenar toplarda kalecinin pozisyonu. Ceza alanı yan çizgisi ile taç çizgisi arasındaki bölge kaleci için topların kenardan gelebileceği en uzak mesafedir. Kenardan ve uzak mesafeden gelen toplarda kalecinin topa müdahale edebilmesi için kalesini terk etmesi gerekmektedir. Kaleci topun uzaklığına göre kalesindeki konumunu belirlemelidir. Uzaktan gelen yan toplar öncesinde kalenin ortasında ve kale çizgisinin önünde pozisyon alması topa çıkışlar için avantaj sağlamaktadır. Kale çizgisine 45 derece açıyla durduğunda kaleci öne ve yana rahatlıkla gidebileceği gibi arkaya giden toplara da kolaylıkla gidebilecektir. Yakından kenar toplarda kalecinin pozisyonu. Oyun esnasında rakip oyuncular pozisyon gereği kale çizgisine yakın bölgede ceza alanına girerler ve takım arkadaşlarına gol pası vermeye çalışırlar. Topla kaleye yaklaştıkça yüksek top atabilme mesafesi azalır. Rakip oyuncu topla kaleye yaklaştıkça kaleci de ön direğe yaklaşmalıdır. Ön direkte kalecinin yönü tamamen topa dönük olmalı, direkle arasında gol yemeyecek kadar mesafe bırakmalıdır.
Serbest vuruşlar. Serbest vuruşlarda topun konumuna göre kaleci topun kaleye gelişini zorlaştırmak adına takım arkadaşlarından bir duvar oluşturur ve buna baraj denir. Hakem tarafından toptan 9 metre 15 santimetre uzaklaştırılan oyuncular kalecinin yönlendirmesiyle barajı oluşturur. Topla yakın kale direği arasında bir hat oluşur. Barajın başında yer alacak oyuncu bu hattın dışında kalacak şekilde konumlandırılır. Kaleci ise barajın sonundaki oyuncunun hemen yanından topu görebilecek şekilde kale çizgisinin önünde ve başlama pozisyonunda topa odaklanır. Barajdaki oyuncu sayısı atışın yapılacağı noktanın kaleye olan uzaklığı ve açısına göre kaleci tarafından belirlenir.
Barajdan dönmüştü.
Sanki bu kez Grosicki vuracak gibi. Bir bakışmalar göz göze geldi arkadaşıyla Erman.
5 kişilik bir baraj. Onların yanında da Ricardo Pedriel var. Erman Kılıç geliyor. Erman vuruyor. Son anda kaleci. Özkan Karabulut kornere çeldi. Müthiş bir kurtarış. Çok sert vurdu. Her ne kadar plase gibi gözükse de çok sert bir plase.